Kamuoyunda da bu heyet meselesi çok yer buldu ve sanki 3 Ocak'tan bu yana yeni bir gelişmenin olmamasını hükümetin BDP ile yürüttüğü görüşmelerde heyete karar verilememesine yordu. Bence bir kere bunu tasih edelim.
Tabii tabii canım, böyle bir şey yok.
Bu değil yani yavaşlama, evet.
Yani bunu bir bilgiye dayanarak söylememiz de gerekmiyor. Bir analiz olarak baktığımız zaman bu saçma sapan bir iddia.
Evet.
Öcalan'la görüşme iradesini ortaya koyan bir siyasi iktidar, bir devlet aklı İmralı'yla kimin görüşeceği yüzünden bu süreci geciktirmez. Yani bir kere bunu geçelim. Mesele heyetler üzerine bir...
Çok doğru.
Bir kısa hatırlatma yapmama izin ver.
Çok doğru.
Öcalan'ın avukatları vardı geçmişte. Sürekli gidiyorlar, görüşüyorlar, görüşme notlarını iletiyorlar. Bir süre sonra ortaya çıktı ki bu görüşme notlarını sansürleniyor bunlar. Yani Öcalan'ın sözleri sansürleniyor. Şimdi Öcalan'ın kendine güvenilir bir aracı aramasından daha doğal bir şey de yok
İşte
Çok doğru.
aslında.
tam da o noktaya getirecektim. Yani bu heyet meselesini böyle tasih ettikten sonra önemini ve işlevini karikatürleştirmemek de lazım. Bir heyetin İmralı'yla görüşmesine ihtiyaç duyulmuş belli ki. Bence bunun çok anlaşılabilir gerekçeleri de var. Bir kere bu kişilerin Öcalan'ın güvenebileceği, Kandil'in güvenebileceği bir siyasi gelenekten gelmesi lazım. Yani bu basitçe kamuoyunda akil adam diyebileceğimiz birileri, evet.
Tabii tabii canım, yoldan İsmet'i çevirdim gönderdim olmaz tabii.
Çünkü içeride tutuklu birisi var ve bu tutuklu birisinin dağdaki örgütüyle iletişim kurmasına güven duyabileceği aracın güvenilir olması lazım. Şimdi bu olayın bu kısmı. Bu herhangi birisi olabilir.
Yoksa heyete beni de yazın, ben de gideyimin bir anlamı yok burada.
Tabii ki bu güven sıfatı kısmını içeriyor. İkinci ismi de ben o yüzden üç işlevi olabilir dedim. İkincisi kamuoyuna bir şey açıklayacak. Kamu diplomasisi bir şekilde bu adamın sözleri üzerinden ilerleyecek. Evet. Bu da bu kişinin bu meseleyi taşıyabilecek, Türkiye'nin bu süreçle ilişkisini tartabilecek, buna yönelik söylem üretebilecek kabiliyette bir insan olması gerekiyor. Üçüncüsü de BDP'nin kendi siyasi teşkilatını harekete geçirmesi anlamında ben onu söyledim. Maddelerden bir madde olarak. O anlamda bence niye heyet gerekiyor sorusunun cevabı açık. Heyet gerekiyor. Şimdi bu süreç niye gecikti? Oraya dönelim bu kısa açıklamadan sonra. İlk günden itibaren ortaya çıkan iki şey vardı aslında. Süreci mümkün kılan iki şey. Bir, Öcalan iki noktada bir düşünce sarf ettiği için bu süreç başladı. Bir, bu süreç silahların, silahlı unsurların ülkenin dışına çekilmesiyle başlayacak ve sonrasında silahsızlanmaya varacak bir sürecin aktörlüğünü yürütebilirim ikrarından geliyor. İkincisi de bu süreç Türkiye'nin yeni anayasa süreciyle de ilişkili olarak demokratik reform süreci sınırları çerçevesinde çözülebilecek bir mesele olarak değerlendireceğiz biz bu meseleyi. Yani bu buradan bir federal sistem, bir siyasal sistem değişikliği, bir özerklik talebi vesaire yer almayacak. Bu Daha ileri bir demokrasi imkanlarıyla çözülebilecek bir unsur olarak görüyorum ben bu meseleyi.
Evet.
Şimdi evet, eşit vatandaşlık temelinde.
Eşit vatandaşlık temelinde çöz.
Şimdi 3 Ocak'ta bu iki talep iletildi bence. Ve bu saate kadar bu sürecin gecikmesinin nedeni, yeni bir heyetin İmralı'ya gitmemesinin nedeni heyet üzerinde anlaşılamamasından değil, heyetin Kandil'le Avrupa ile oluşturduğu fikri, yani aktardığı ve aldığı cevabı henüz netleştirmemiş olmasıyla ilişkili olduğunu düşünüyorum. Bir iki cümleyle bitireyim Mustafa abi.
Aynı şeyi söylüyorum.
Bunun da temel gerekçesinin Paris suikastı olabileceğini düşünüyorum ben. Paris suikastı beklenmedik bir anda bu işler başlar başlamaz bir mesaj verdi bütün aktörlere. İlk günden itibaren hepimiz Paris suikastına öyle bir anlam yükledik. Yani bu Kandil imkanlarını da düşünelim. PKK'nın bir araya gelip Avrupa ile iletişim de kurarak Paris suikastının niye gerçekleşebileceğini, kim tarafından gerçekleştirilmiş olabileceğini, bununla verilmek istenen mesajın ne olabileceğine yönelik bir ortak karar alma sürecinin gecikmesi olarak okuyorum ben bunu. Bu mesele bir yere vardıktan sonra, şimdi bugün gazetelerde var, cevap gelmiş, aktarılmış. Bu olmuşsa zaten yarın öbür gün ertesi gün bir heyet gidecektir. Yani mesele eğer özde anlaşılmışsa bir heyete takılmaz bu mesele.